Merhaba. Bugün tencerede e, kanat yapacağız. Tavuk kanat yapacağız. Ben kanatlarımı iyice yıkadım. Güzel süzdürdüm. Şimdi bunun için e, bir yemek kaşığı yoğurdum var. Bir yemek kaşığı domates salçam, bir tatlı kaşığı da biber salçam var. Benim biber salçam acı. Siz isterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Biraz kekik, e, kimyon koyacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Biraz kekik koyacağım. Bir yemek kaşığı. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Şurada bir diş sarımsağım var. Rendeledim. Bir diş sarımsağımı koyacağım. Şöyle zeytinyağı alıyorum. üç yemek kaşığı da zeytinyağı aldım. Pul biber koyacağım ben. Toz biber. Bu tatlı. Biber salçam acı olduğu için tatlı kullanıyorum. Şimdi bunları güzelce ezeceğim. Harmanlayacağım. Benim biber salça tuzlu olduğu için tuz kullanmayacağım arkadaşlar. Siz tuz kullanabilirsiniz. Evet, yoğurt salçalı yağlı bir sos yaptık. Şimdi bu sosun içine kanatlarımı bulayacağım. Tencerede yapacağız. Siz tavada da yapabilirsiniz. Böyle hepsini bulayacağım arkadaşlar ve yarım saat dinlendireceğim bunu. Daha sonra tavamda pişireceğim tenceremde. Şöyle hepsini koyayım ben. Sarımsak koyun arkadaşlar mutlaka. Çok güzel lezzet veriyor. Baharatlarını tamamen kendiniz ayarlayın. Hangi baharatı çok seviyorsanız onu daha fazla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu yarım saat dolapta dinlenecek. Ondan sonra pişireceğim arkadaşlar. Altını yakıyorum. Yarım saat dinlendirdim dolapta kanatlarımı. Şimdi bunları teflon tencere kullanıyorum. Şöyle tencereme hepsini aktaracağım. Sosuyla birlikte.
Sosuna yağ koymuştuk arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden yağ kullanmayacağım. Şimdi bu hafif sulanacak, suyunu çekecek. İyice ızgara tadında tencerede tavuk kanat ızgara yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım biraz. Bir beş dakika ağzı kapalı. O aşamalarda göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar beş dakika sonra kapağını açtım tencerenin. Şimdi biraz sulandı gördüğünüz gibi. Şimdi böyle suyunu çekecek ve kendi yağında kanatlarımız ızgara olacak. Arkadaşlar artık altını kapatıyorum. Kanatlarım oldu. Kızardılar. Şöyle servis kabına alıyorum. Evet arkadaşlar, kanat ızgaramız, tencerede yaptığımız kanat ızgaramız hazır. Servise yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.